Selamünaleyküm sevgili dostlar. Ben Abdülmuttalip Dabbe, Dabbe Hoca olarak tanınırım. Bugün size iki şarabın farkını anlatacağım. Bir bakkal vardı. Onun bir de dudusu vardı. <clears throat> Yeşil güzel sesli ve söyler duduydu. Dükkandan dükkanda dükkan bekçiliği yapar, bütün alışveriş edenlere hoş nükteler söyler, latifeler ederdi. İnsanlara hitap ederken insan gibi konuşurdu. Dudu gibi ötmede de mahareti vardı. Efendisi bir gün evine gitmişti. Dudu dükkanı gözetliyordu. Ansızın fare tutmak için bir kedi dükkana sıçradı. Duducağız can korkusundan dükkanın baş köşesinden atıldı. Bir taraf, bir tarafa kaçtı. Gül yağı şişesini de döktü. Sahibi evden çıka geldi. Tac, ta, tacircesine huzuru kalple dükkana geçti oturdu. Bir de baktı ki dükkan yağ içinde, elbisesi yağ, yağ bulanmış. Dudu'nun başına bir vurdu. Dudu'nun dili tutuldu. Başı kel oldu. Dudu birkaç gün ceyiz sessiz sesini kesti. Söylemedi. Bakkal nedametten ah etmeye başladı. Sakalını yolmakta, eyvah demekteydi. Nimet güneşinin bulut altına girdi. O zaman keşke elim kırılsaydı da o güzel sözlünün başını nasıl da vurdum. Kuşu yine konuşsun diye yoksullara sadakalar vermekteydi. Üç gün üç gece sonra şaşkın ve meyus, ümitsiz bir halde dükkanda otururken ve binlerce gus, gussaya, gama eş olup bu kuş acaba ne vakit konuşacak diye düşünüp dururken ansızın taş ve leğen gibi yüksek kafası ile bir cevlaki geçiyordu. Dudu hemencecik dile gelip akıllılar gibi dervişe bağırdı. Ey kel, Neden kellere karıştın? Yoksa sen de şişedekinden gül yağı mı döktün? Onun bu kıyasından halk gülmeye başladı. Çünkü Dudu hırka sahibini kendisini gibi sanmıştı. Temiz kişilerin işini kendinden kıyas tutma. Gerçi yazıda aslan manasına gelen şiir, süt manasına gelen şiire benzer. Bütün alem bu sebepten yol azıttılar. Tan abdu, ab, abdallarından az kişi ağa, aga oldu. Peygamberlerle beraberlik iddia ettiler. Biz de onlar gibiyiz dediler. Velileri de, de kendileri gibi sandılar. Dediler ki işte biz de insanız. Onlar da insan. Biz, biz de uyumaya ve yemeğe bağlıyız. Onlar da. Onlar körlüklerinden aralarından uçsuz bucaksız bir fark olduğunu bilmediler. Her iki çeşit arı bir yerden yedi fakat bundan zehir hasıl oldu. Ondan bal, her iki çeşit geyik otladı, su içti. <clears throat> Birinden fışkı zuhur etti, öbüründen halis misk. <clears throat> Her iki kamış da bir sulaktan su içti. Biri bomboş, öbürü şekerle doldu. Böyle yüz binlerce birbirine benzer şeyler var. Aralarında bulunan yetmiş yıllık farkı sen gör. Bu yer ondan pislik çıkar, o yer kamilen tan tarı nuru olur. Bu yer ondan tamamı ile hasislik ve haset zuhur eder. O yer ondan tamamı ile tek Tanrı'nın ta, tek Tanrı'nın nuru husule gelir. Bu temiz yer, yerdir, o çorak bir pis yer. Bu teme, temiz melektir, o şeytan ve canavar. Bu bağlamda Allah dualarımızı kabul etsin, günahlarımızı affetsin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.